Ben bir yere geldim ama nereye geldim? Ah! La la la. Abi ne? Ne yapıyorsun? Bak bir bu tarafa, bir bu tarafa. Tamam, çok da fazla gezme adamın arabasını.
Günaydın. <laughs> Yine bu ses tonuyla, yine hasta olarak, yine uykusuz olarak gece yine uyuyamadım. Sinüzit beni öldürüyor. Bir randevu aldım, bakayım Elazığ'da bir doktora gitmeyi düşünüyorum. Olacak gibi değil çünkü. Önem Otel'de kaldım. Sivas'tayım bu arada. <laughs> Önem Otel'de kaldım. Fiyatı çok uygun. Sadece uyumak için gayet ideal görünüyor. Çok sesli konuşmuyorum. İnsanlar var. Bir de yani dediğim gibi sadece uyumak için gayet ideal. Şöyle aşağıda motorumu da görebiliyorum. 4. kattayım bu arada. Şöyle aşağıda motorumu da görebiliyorum. Öyle içinde rahat. Şöyle eşyalarımı toparlamaya başladım işte. Sosis mosis bunları toparladım. Şimdi eşyaları indireceğim. Kahvaltı yapmayacağım. Bir çorba içip devam edeceğim. Yani Taşyol'a gideceğim şimdi. Yani gitmeyi düşünüyorum umarım. Bir aksilik çıkmazsa Kemaliye Taşyol, oradan Elazığ, oradan Diyarbakır, Diyarbakır'da kalmayı düşünüyorum. Bu arada Sivas çok güzeldi. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Merkezinde bu kadar tarihi eser, yani tarihi yapılar falan olması çok ilginç. Çok gezme şansım olmadı. Yarım gün buradaydım sayılır. Ama kesinlikle gelinmesi, görülmesi gereken bir yermiş. Herkese tavsiye ederim. Sivas'a muhakkak gelin yani.
Önem Otel'den ayrılıyoruz. <laughs> Videoda da dediğim gibi. Sadece uyumak için mantıklı. Ama akşam bir tuzlu su istedik. Yok yani. Hiçbir şekilde yok. Ama da 10 derece falan gösteriyor. Bayağı ciddi soğuk. Bir çorba içeyim diyorum şimdi. Çorbadan sonra yola devam. Kemaliye Taşyol bizi bekler. Pardon. Ah be. Motorun altında vurduk. Egzozu vurduk. Yine de bir şey yok gibi.
Vallahi alt yağmurluğumu giydim. Üstüme de bir kat daha giyindim çünkü soğuk. Hızlanınca fark ettim. Dedim yapacak bir şey yok, yiyecek. Aa, göl kurumuş. Yazık. Yazık kurumuş göl ya. Allah belanı be. Bayağı da büyük ha. Çarpsak öldürür bizi. Isırmasını geçtim. Çarpsak bizi öldürür. Demek ki köy yerlerinde yavaş gitmeliyiz. Dikkat etmeliyiz. Gözlük ağzıma s**tın be. Burnumu kırdı yiyen ya. Allah öyle bir baskı yaptı ki arkadaş. Böyle baskı diktatör rejimlerde yok. Espri de yaparız ya. Kimse yok. Abi hiçliğin ortasındayım. Çok ilginç. Bir iki araba durdurdum da. Dedim bu yol ne kadar daha devam ediyor? Biri dedi 2 kilometre, biri dedi 5 kilometre. Bakalım. Yavaş yavaş gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Vallahi yolculuk nerede?
Kemaliye'ye gidiyorum.
Kime sorsan hep Kemaliye diyor.
<laughs> Başka bir yere gitmiyor herhalde bu yol, bilmiyorum.
Mısın internet?
Aynen.
O zaman ekip halinde gel.
Tek tek takılıyorum ya. Sakarya'dan geliyorum. Görüşmek üzere inşallah. Kolay gelsin. Şimdi yol tavsiyesi aldım arkadaşlardan. Navigasyonun ilk gösterdiği yoldan bakayım deneyeceğim. Taş yolun sonundan girip Kemaliye'den çıkacağım diye düşünüyorum. Ananın. Sabah Sivas'tan yola çıktım. Şimdi Kemaliye'ye doğru gidiyorum. Yolda asfalt çalışması yapan <laughs> ekipte motorcular vardı. Onlardan rota önerisi aldım. Farklı bir yola yönlendirdiler. Navigasyondan farklı bir yola yönlendirdiler. Oradan gideceğim. Taş yola tersten girip Kemaliye'den çıkacağım diye düşünüyorum. Yol çok ilginç, çok ıssız. Bayağı güzeldi. Bazı bozuk yerler var ama değer yani. Sivas Divri arasından bahsediyorum. Oradan geldim ben. Güzeldi. Yani tavsiye ederim. Bu arada ikidir motorumun altını vuruyorum. Yani egzozu vurdum gerçi de. Umarım sorunsuz devam edeceğiz. Bu yolu bitireceğiz. Su içmeye durdum. Burada bir yaşlı amca vardı. Su almaya gelmiş. İlerideki köyde oturuyormuş. Açlığın var mı diyor, sana şey vereyim diyor. Üzüm <laughs> vereyim diyor. Teşekkür ettim ben de. Allah buralar çok güzel. Maden ocağını geçtim mesela. Orada renkli renkli topraklar çıkmış böyle, çok ilginçti. Çok güzel.
Yani bu Loru Osmaniye'de kaybolduğum zamandan sonra yani ilk defa bu kadar belirsiz bir yola gidiyorum. Bir yere çıkacak ama nereye çıkacak ben de bilmiyorum valla. Bu kadar ıssız ve şey yoldan sonra galiba geldik Kemaliye Taşyol'un çıkış kısmına. Kemaliye taraf değil, diğer taraf. Yani yol o kadar sakin değil, kimse yok yani, sakin değil. Yani kimse yok. Aha, tüneli gördüm. Tüneli gördüm. Neredeyiz? Dağdayız. <laughs> Harbiden dağdayız. Devamı nasıl? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Oo, ilk tünelimizden geçiyoruz. <laughs> Çok ilginç. 11 kilometre zaten. 11 kilometre varsa. Tek sıkıntı biraz bayır aşağı olması. Buraya böyle tek gelinmemesi daha mantıklı. Çünkü ne olur ne olmaz. Şu an bana böyle hayal gibi geliyor. Sanki burada değilmişim gibi. Buraya gelebileceğimi hiç hayal etmezdim ya. Hiç. Hatta turu planlarken bile aklımda yoktu. Son bir haftada, belki de 2 haftada falan fark ettim bu yakından geçtiğini yolumun. E dedim o kadar gitmişiz, buraya gidilmeden olur mu? Neredeyiz? Kemaliye Taşyol'dayız. <laughs> Arka yoldan geldim, kayboldum zannettim. Ama burası çok ilginç. Daha başındayım yolun. Fotoğraf çekmek için durdum. Şöyle karanlıkta kaldım. Fotoğraf çekmek için durdum. Devam edeceğim şimdi. Çok farklı bir yer. Şu an dağın içindeyim yani. Çok ilginç. Yok abi, <laughs> yalnız gelmeyin, buralar tehlikeli yani. Harbiden de taş yol. <laughs> İsmi gibi taş yol. Şuradan aşağıya bir bakayım, merak ettim. Oo. Bilmiyorum, hayatımda bir daha böyle bir yer görebilir miyim? Oo, burası bayağı <laughs> soğuk. Bayağı soğuk yani, serin değil. Ama kesinlikle tekrar tekrar söylüyorum, yalnız <laughs> gelmeyin abi. Yani şurada Allah korusun bir şey olsa yani fena. Neyse, kötü düşünmeyelim, kötü olmaz. İyi düşünelim, iyi olsun. Hoş değil, hoş değil. İşte bol toprak olunca önde kayıyor, arkada kayıyor, sıkıntı orada. Ho.
Kolay gelsin. Şöyle bırakabilir miyim? Tamam. Sabahın köründe Sivas'ta başlayan yolculuk. Kemaliye Taşyol, Elazığ, Diyarbakır. <laughs> Diyarbakır'a geldim. Elazığ'da kalabilirdim ama çok sarmadı Elazığ açıkçası. Dedim Diyarbakır'a gideyim en azından. Bir gün oradan kazanayım. Saat 8'i geçerken geldim. Köprücü oteldeyim. 8'i geçiyordu. Biraz zor buldum. Telefon GPS'i kayboldu. Bir türlü bir türlü geri gelmedi, anlamadım. 3 sefer 4 sefer dolaştım. Anca buldum oteli. Otelde biraz böyle kuytu köşe bir yerde. O da yine <laughs> dağınık. Şöyle. Bütün eşyaları indiriyorum mecbur. Şimdi birinde başka bir eşyam oluyor. Birinde diğer eşyam oluyor. Mesela sosiste ikinci pantolonum vardı. Mecbur o yüzden onu da çıkardım. İşte drone olsun, fotoğraf makinesi çantası olsun, sırt çantam olsun mecbur. Her seferinde indirip çıkartıyorum, yapacak bir şey yok. Burada görüntülerimiz aktarılıyor. Şimdi bitmiş. Otel <laughs> manzarası çok güzel otelin. Yani acayip güzel. Nereye bakıyor? Hiçbir yere bakmıyor. <laughs> Duvara bakıyor. Manzarası çok güzel. Ama 90 lira kahvaltı dahil iyi gibi geldi. Biraz da çok da uğraşmadım. Birkaç yer aradım, dolu dedi, dolu dedi, yer yok dediler. O yüzden çok da uğraşmadım. Aslında Elazığ'da doktor randevu vardı. Sinüzit için almıştım randevuyu. Bir türlü yetişemedim. 15 dakika kala gittim hastaneye. Hastane o kadar büyük ki. Kulak burun boğazı bulamadan zaten saat geçti. Boşuna acele etmiş oldum. Ne kalesiydi? Harput Kalesi'ne çıktım. Ya sanırım ben gözümde büyütmüş. Yani hiç çekici gelmedi. Zaman kaybı gibi geldi yani. Hatta orada güzel kilise falan da vardı. Onlara gitmedim yani, düşün. Bir an önce gideyim Diyarbakır'a kalayım. Dinleneyim. Sinüzitim gene hafif hafif geliyor gibi. Tuzlu su yaptım şimdi. Kemaliye çok güzeldi. Yani kesinlikle bugünkü yoğunluğa değdi. Yani sabah 7'de çıktım yola. Aynen sabah 7 gibi de çıktım yola. 8'de buradaydım diyelim. Yani yoğunluğu siz düşünün artık. Ama değdi. Yani Kemaliye'nin o yolları, virajlar çok fena, çok güzel. Öyle böyle değil yani.
Çok fena tavsiye ederim yani. Kesinlikle gidilip görülmesi gereken bir yermiş. Tekrar gideceğim ama yani eminim tekrar gideceğim, gitmeliyim de. Yarın şimdi bu çarşıda zaten çoğu yer yakında burada. Oraları gezeceğim. Birkaç bir şey deneyeceğim tad olarak. Sonra Mardin'e geçerim diye düşünüyorum. Belki Mardin'de kalabilirim. Mardin'deki yerleri bitiremezsem, bir şey bitirebilirsem Urfa'ya da geçebilirim. Tam orası belli değil. Yarınki duruma göre spontane olacak yine. Yarın artık yetişirse, yetişmezse de yapacak bir şey yok. Orada kalırız. Oradaki oteller biraz pahalıydı ama yapacak bir şey yok. Karanlıkta sürdüm. Çok kötüydü. Yani en uzun karanlıkta sürdüm bu akşamdı belki de. Bir de benim farda LED fara çevirmiştim. Biraz çok yayıyor ışığı. Bu da karşıdan gelenlerin gözünü alıyor. Karşıdan gelenlerin, yanımdan geçenlerin, <laughs> önümden geçenleri falan. Ya çok onlara, insanlara biraz acı çektirmiş olabilirim. Dikkat etmeye çalıştım ama artık <laughs> haklarını helal etsinler, ne diyeyim. Sonra akşam sürdüm, geldim. Şimdilik bu kadar. Sabah görüşürüz.